Bedenle dost olmak. Travma kurbanları bedenlerindeki duygulara aşina ya da onlarla dost olmadıkça iyileşemezler. Korkuyor olmak sürekli savunma halinde olan bir bedende yaşadığınızı gösterir. Öfkeli insanlar öfkeli bedenlerde yaşar. Çocukluk istismarı kurbanları rahatlamanın ve güvende hissetmenin bir yolunu bulana dek gergin ve savunmacıdır. Değişmek için insanların duyularının ve bedenlerinin dünyayla nasıl etkileşim içinde olduğunun farkına varması gereklidir. Bedensel öz farkındalık, geçmişin zulmünü rahatlatmanın ilk adımıdır. İnsanlar nasıl açılıp duyularının ve duygularının iç dünyasını keşfedebilirler? Ben kendi uygulamalarımda hastalarımın önce fark etmelerini ve ardından bedenlerindeki duygularını anlatmalarını sağlayarak bu sürece başlıyorum. Kızgınlık, endişe ya da korku gibi duyguları değil, duyguların altında yatan fiziksel duyuları anlatmalarını istiyorum. Baskı, sıcaklık, kas gerginliği ve benzeri. Aynı zamanda rahatlama ya da hoşnutlukla ilgili duyuları tanımlama üzerinde de çalışırım. Nefes alıp vermeleri, jest ve hareketlerinin farkına varmalarına yardım ederim. Acı veren olayları anlatırken kendilerini rahatsız etmediğini söyleseler de bedenlerindeki göğüs kafesindeki gerginlik, karındaki acı gibi ufak değişimlere dikkat etmelerini isterim. İlk kez duyuları dikkate almak oldukça sıkıntı verici olabilir ve insanların kıvrılmasına ya da savunmacı davranışlar geliştirmesine neden olan geçmişe dönüşlere zemin hazırlayabilir. Bunlar henüz sindirilmemiş travmanın somatik yeniden sahnelemeleridir ve travma meydana geldiğinde yaşanan duruşları temsil ederler. Hastalar bu noktada imgelerin ve fiziksel algıların yağmuruna tutulur ve terapist geçmişe erişen hastanın yeniden travma yaşanmasını önleyecek, duygu ve algı selini kesecek yollara aşina olmalıdır. Sınıf öğretmenleri, hemşireler, polisler dehşet tepkilerini yatıştırmakta oldukça yeteneklidir. Çünkü çoğu neredeyse her gün acı verici bir şekilde düzensiz ya da kontrolden çıkmış insanlarla karşı karşıya kalmaktadır. Ancak olması gerekenden daha çok, yani bu insanlara sıkıntı veren fiziksel tepkilerle başa çıkabilme becerilerini öğretmek yerine Abilify, Zyprexa ve Seroquel gibi ilaçlar reçete edilmektedir. Elbette ilaç tedavisi duyuları köreltir ancak bunların çözülmesini sağlayacak ya da bunları zehirli olmaktan çıkarıp dost haline getirecek hiçbir şey yapmaz. İnsanoğlunun kendini sakinleştirmesinin en doğal yolu üzgün olduğunda birine tutunmaktır. Bu da fiziksel ya da cinsel saldırıya uğrayan kişiler için bir ikilem anlamına gelmektedir.
Bedensel iletişimden korkarlar ancak umutsuz bir şekilde dokunmaya açtırlar. Zihnin fiziksel algıları hissetmesi için yeniden eğitilmesi gereklidir ve bedene de dokunulmanın rahatlığına izin vermek ve keyif almak konusunda yardım edilmelidir. Duygusal farkındalık eksikliği olan bireyler uygulamayla fiziksel algıları ile psikolojik olaylar arasında iletişim kurabilmektedir. Ardından yavaş yavaş kendileriyle de yeniden bağ kurabilirler. Kendinizle bağ kurmak, başkalarıyla bağ kurmak. Bu bölümü bedeninizi kaybetmenin bedelini gösteren son bir çalışmayla bitireceğim. Ruth Lanius ve ekibi durağan beyin görüntülemeleri gerçekleştirdikten sonra günlük yaşamı şekillendiren başka bir soru üzerine odaklandılar. Kronik olarak travma yaşayan insanlar yüz yüze iletişim kurduklarında neler oluyor? Ofisime gelen pek çok hastam göz teması kuramaz. Bu kişilerin benim bakışlarımı bile karşılamadaki zorlukları görür görmez hemen ne kadar sıkıntılı olduklarını anlarım. Sonunda da ne kadar çaresiz olduklarını görmem konusunda kendilerini kötü hissettikleri ortaya çıkar. Bu yoğun utanç duygularının anormal beyin aktivasyonlarında yansıtılabileceğini hiç düşünmemiştim. Ruth Lanius bir kez daha zihin ve beynin ayırt edilmesinin olanaksız olduğunu göstermiştir. Birinde olan şey diğerinde kaydedilmektedir. Ruth, görüntüleme cihazının içinde uzanan kişiye bir video karakteri gösteren pahalı bir cihaz aldı. Bu olguda karakter Richard Gere'e benziyordu. Resim kişinin başına yaklaşabilir, doğrudan kişiye bakar ya da 45 derecelik açıyla başka yöne bakabilir. Bu da doğrudan bakış ve başka yöne bakışın beyin aktivasyonu üzerindeki etkilerini karşılaştırma olanağı sunuyordu. Normal kişiler ve kronik travma yaşayan kişiler arasındaki en göze çarpan fark, doğrudan bakışa verdiği yanıtta prefrontal korteksin aktivasyonundaydı. Prefrontal korteks, PFC, normalde bize doğru yaklaşan kişiyi değerlendirmemize ve ayna nöronlarımızla karşıdaki kişinin niyetini anlamamıza yardım eder. Ancak TSSB yaşayan kişilerin frontal loblarında hiçbir kısım harekete geçmedi. Bu da yabancı ile ilgili hiçbir merak duygusu uyanmadığı anlamına geliyordu. Yalnızca duygusal beyinlerinin derinliklerinde irkilme, aşırı uyarılmışlık, sinme ve diğer kendini koruma davranışlarını oluşturan periakuaduktal gri olarak bilinen ilkel alanlarda yoğun bir aktivasyon gerçekleşti. Sosyal bağlantı kurmakla ilişkili herhangi bir beyin alanında aktivasyon yoktu. Kendilerine bakılması durumunda hemen yaşamda kalma moduna geçtiler.
Bunun arkadaş edinme ve başkalarıyla anlaşma becerileri için anlamı nedir? Onların terapisi için anlamı nedir? TSSB yaşayan kişiler en derin korkuları aktifken bir terapiste güvenebilir mi? Gerçek ilişkiler kurmak için herkesi ayrı, kendine özgü güdüleri ve niyetleri olan ayrı kişiler olarak değerlendirebilmelisiniz. Kendinizi ayağa kaldırmaya gereksiniminiz varken aynı zamanda diğer insanların kendi gündemleri olduğunu unutmamalısınız. Travma her şeyi puslu ve gri hale getirebilir. Kısım 3. Çocukların Zihni. Bölüm 7. Aynı frekansta buluşmak, bağlanma ve uyum. İyileşmenin kökeni, sevgi dolu, uyumlu ve kendine hakim bir kişinin kalbinde, zihninde var olma ve anlaşılma algısında yatmaktadır. Diana Fosha. Massachusetts Ruh Sağlığı Merkezi Çocuk Kliniği pek çok rahatsız ve rahatsızlık veren çocukla doluydu. Buradaki çocuklar yerinde bir an bile duramayan, başka çocuklara hatta bazen de çalışanlara vuran, onları ısıran vahşi yaratıklardı. Bir gün koşarak yanınıza gelip size sarılır, ertesi gün ise korkarak sizden uzaklaşırlardı. Bazıları zorlantılı, kompulsif şekilde mastürbasyon yapar, bazıları nesnelere, hayvanlara ve kendilerine karşı saldırgan davranırdı. Bir an ilgiye açken sonrasında öfkeli ve aksi davranırlardı. Özellikle kızlar acı verici bir şekilde uysaldı. Karşı ya da yapışkan özellikte olsun hiçbiri kendi yaş grubundaki çocuklara özgü biçimlerde oyun oynamaz, keşifler yapmazdı. Bazılarının kendilik duygusu neredeyse hiç gelişmemişti. Aynaya baktıklarında kendilerini tanıyamazlardı. O dönem henüz anaokuluna giden çocuklarımın bana öğrettikleri dışında çocuklar hakkında çok az şey biliyordum. Ancak şanslıydım. Cenevre'de Jean Piaget ile çalışan ve kendi 5 çocuğunu büyüten Nina Fish Murray iş arkadaşımdı. Piaget'in çocuk gelişimi ile ilgili teorilerinin temelini kendi çocuklarından başlayarak tüm çocukları doğrudan titiz bir şekilde gözlemlemesi oluşturmaktadır. Ve Nina da MMHC'deki başlangıç aşamasındaki travma merkezine bu ruhu getirmiştir. Nina, Harvard Psikoloji Bölümünün eski başkanı ve kişilik teorisinin önde gelenlerinden biri olan Henry Murray ile evliydi ve kendi ilgilerini paylaşan kıdemsiz fakülte üyelerini aktif bir şekilde cesaretlendirirdi. Benim savaş gazileriyle ilgili hikayelerimden etkilenmişti. Nedeni ise bu öykülerin Boston'daki kamu okullarında çalıştığı sorunlu çocukları anımsatmış olmasıydı. Travma ile çok az ilgisi olan çocuk psikiyatristlerinin yönettiği çocuk kliniğine Nina'nın ayrıcalıklı pozisyonu ve kişisel çekiciliği sayesinde ulaşabildik. Henry Murray, Yaptığı pek çok işin yanı sıra kendi tasarladığı ve yaygın bir şekilde kullanılan tematik algı testi TAT ile de tanınıyordu. TAT bir yansıtma testi olarak da bilinir. Kişilerin içsel gerginliklerinin dünya algılarını nasıl şekillendirdiğini keşfetmek için kullanılan bir dizi karttan oluşan bir testtir. Savaş gazilerinde kullandığımız Rorschach kartlarının aksine TAT kartları gerçekçi ancak belirsiz ve bir şekilde rahatsız edici sahneler anlatır. Boşluğa bakan bir kadın ve erkek, kırık bir kemana bakan bir çocuk, kişilerden fotoğrafta yaşanmakta olan, daha önceden yaşanmış olan olayları ve sonrasında ne yaşanacağını anlatması istenir. Pek çok olguda kişilerin yorumları hızlı bir şekilde kendilerini endişelendiren konuları meydana çıkarır. Nina ile birlikte özellikle çocuklar için kliniğin bekleme odasındaki dergilerden kestiğimiz resimlerden oluşan test kartları hazırlamaya karar verdik. İlk çalışmamızda klinikte yaşları 6 ile 11 arasında değişen 12 çocukla civardaki okuldan yaş, ırk, zeka ve aile yapısı olarak benzerlik gösteren bir grup çocuğu karşılaştırdık. Hastalarımızı ayıran şey aile içinde gördükleri istismardı. Annesinin dövmesi sonucu ciddi yaralar alan bir erkek çocuk, 4 yaşındayken babasının cinsel tacizine uğrayan bir kız çocuğu, defalarca sandalyeye bağlanarak kamçılanan iki erkek çocuk, 5 yaşında annesinin bir fahişe tecavüze uğramasına yakılıp parçalara ayrılarak bir aracın bagajına konmasına tanıklık eden bir kız çocuğu vardı. Kontrol grubumuz ise Boston'un sıkıntılı bir bölgesinde yaşayan ve düzenli olarak şok edici şiddet olaylarına tanıklık eden, fakirlik içinde yaşayan çocuklardan oluşuyordu. Çalışma yürütülürken okuldan bir çocuk bir sınıf arkadaşının üzerine benzin dökerek ateşe vermişti. Başka bir çocuk da babası ve arkadaşıyla okula doğru giderken çapraz ateşte kalmış ve kasığından yara almıştı. Arkadaşı ise hayatını kaybetmişti. Yüksek oranda şiddete maruz kalan bu çocukların kartlara verdikleri tepki hastanede yatan çocuklardan farklı mı olacaktı? Kartlarımızdan biri aile ortamını sergiliyordu. Araba tamir ederken babalarını izleyen iki gülümseyen çocuk. Bu karta bakan her çocuk aracın altında uzanan adam için tehlikeden söz etti. Kontrol grubundaki çocuklar sonu iyi biten hikayeler anlatırken araba tamir edildi, baba ve çocuklar McDonald's'a gitti, travma yaşayan çocuklar ise ürkütücü öyküler anlattı. Bir kız resimdeki küçük kızın çekiçle babasının kafasına vurmak üzere olduğunu anlattı. Ciddi bir şekilde fiziksel taciz gören 9 yaşındaki bir erkek çocuk ise resimdeki erkek çocuğun krikoyu tekmeleyeceğini, böylece arabanın da babasının üzerine düşeceğini, garajın her yerine kan sıçrayacağını anlattı.
Hastalarımız öyküler anlattıkça çok heyecanlandılar ve alt üst oldular. Bir sonraki kartı göstermeden önce soğuk suyun başında ve yürüyüşle hatırı sayılır zaman geçirdik. Neredeyse hepsinin dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu DEHB tanısı olması ve çoğunun Ritalin kullanması şaşırtıcı değildi. Üstelik ilaç kesinlikle bu durumda uyarılmalarını frenlememişti. Tacize uğrayan çocuklar da pencerenin kenarında duran masum hamile bir kadın silüeti karşısında benzer tepkiler verdiler. 4 yaşındayken cinsel tacize uğramış olan 7 yaşındaki bir kız çocuğu sürekli olarak penis ve vajinadan söz etti ve Nina'ya durmadan kaç kişiyle ilişkin oldu diye sordu. Bu çalışmadaki cinsel tacize uğramış olan kız çocuklarının çoğu öyle rahatsız oldu ki durmak zorunda kaldık. Kontrol grubundan 7 yaşındaki bir kız çocuğu resmin hüzünlü boyutunu ele aldı. Öyküsü özlemle kocasını bekleyen üzgün bir kadını anlatıyordu. Öykünün sonunda kadın bebeğine iyi bir baba olacak sevgi dolu bir adamla tanışıyordu. Arka arkaya gösterdiğimiz kartların sonunda sorunlara karşı uyarılmışlık hallerine rağmen tacize uğramayan çocukların temel olarak iyi bir dünya inancıyla güven duyduklarını gördük. Hayal dünyalarında kötü durumlardan çıkıp kurtulabiliyorlardı. Kendi aileleri içinde güvende ve korunmuş hissettikleri görülüyordu. Ebeveynlerden en az birinin sevgisini hissediyorlar ve bu da okul çalışmalarına ve öğrenmeye karşı istekli olmaları konusunda büyük bir fark yaratıyordu. Klinikte kalan çocukların tepkileri ise korkutucuydu. En masum görüntüler yoğun bir şekilde tehlike, saldırganlık, cinsel uyarılmışlık ve dehşet duygularına sebep oluyordu. Bu fotoğrafları bazı duyarlı insanların içinde yatan duyguyu ortaya çıkarır diye özellikle seçmiştik. Günlük yaşamı gösteren sıradan fotoğraflardı. İstismar edilmiş çocuklar için tüm dünyanın tetikleyicilerle dolu olduğu sonucuna ulaşabildik. Birinin odaya girmesi, herhangi bir yabancı, ekranda ya da reklam panosundaki bir görüntü onların hayal dünyasında bir felaketin habercisi sayılabilirdi. Bu aydınlanma ile klinikteki çocukların garip davranışları anlam kazanmaya başladı. Şaşırtıcı olan ise birimde yapılan ekip toplantılarında bu çocukların korkunç gerçek yaşam deneyimlerinden ve bu travmaların duyguları, düşünceleri, kendilerini düzenleme becerileri üzerindeki etkilerinden hiç söz edilmiyor olmasıydı. Bunun yerine tıbbi kayıtlar tanısal ifadelerle dolduruluyordu. Öfkeli ve isyankar çocuklar için davranım bozukluğu ya da karşıt olma karşı gelme bozukluğu ya da bipolar bozukluk DEHB'de Neredeyse tüm çocuklar için konan ek tanıydı. Peki altta yatan travma bu tanı seli altında gizleniyor muydu? Artık iki büyük zorluğumuz vardı. Bunlardan ilki normal çocukların dünyaya farklı bakış açıları onların dayanıklılığını açıklayabilir mi? Ve daha derin düzeyde her çocuk kendi dünya haritasını nasıl oluşturur sorusuydu. Diğeri ise aynı derecede önemli olan bir soruydu. Kendilerine acımasızca davranılan bu çocukların içsel haritalarını yeniden çizmek ve gelecekte güven ve inanç algılarını geliştirmek için beyin ve zihinlerine destek olunabilir mi? Annesiz erkekler. Bebekler ve anneleri arasındaki son derece önemli ilişki hakkındaki bilimsel çalışmalar henüz genç bir çocukken ailelerinden koparılarak aynı cins öğrencilerin okuduğu yatılı okula gönderilen ve burada yetişen üst sınıf İngiliz erkekler tarafından başlatıldı. Londra'daki ünlü Tavistock Kliniğini ziyaret ettiğimde ana merdivenlerden başlayarak tüm koridorlarda John Bowlby, Wilfred Bion, Harry Guntrip, Ronald Fairbairn ve Donald Winnicott gibi 20. yüzyılın ünlü psikiyatristlerinin siyah beyaz fotoğraflarından oluşan koleksiyon dikkatimi çekti. Her biri kendi yöntemiyle erken dönem deneyimlerinin sonraki hayatlarımızdaki ilişkiler için nasıl bir prototip haline geldiğini ve en içten benlik algısının bakıcılarımızla olan anlık alışverişler sırasında nasıl oluştuğunu araştırmıştır. Bilim adamları kendilerini en çok şaşırtan şeyleri araştırır. Böylece başkalarının kanıksadığı konularda uzman haline gelirler. Ya da bağlanma konusunda araştırma yapan Beatrice Beebe'nin bir zamanlar bana dediği gibi araştırmaların çoğu kendini araştırmaktır. Çocukların yaşamında annenin rolünü araştıran bu erkeklerin çoğu bazen 6 ile 10 yaşları arasında henüz dünyayı tek başına göğüsleyemeyecek yaşlarda yatılı okullara gönderilmişti. Bowlby'nin kendisi bana yatılı okul deneyimlerinin George Orwell'ı 1984 romanını yazmaya esinlendirdiğini söylemişti. Kitapta insanların otorite olarak sayılan birinin onayını ve sevgisini kazanmak adına kendileri için değerli ve doğru olan şeyleri, benlikleri de dahil feda etmeye nasıl inandırıldıkları anlatılmaktadır. Bowlby, Murray'lerin yakın dostu olduğu için Harvard ziyaretleri sırasında çalışmaları hakkında kendisiyle konuşma fırsatları yakalıyordum. Aristokrat bir ailede doğan Bowlby, babası kraliyet ailesinin cerrahıydı. En iyi İngiliz kurumlarında psikoloji, tıp ve psikoanaliz eğitimi almıştı. Cambridge Üniversitesi'ni tamamladıktan sonra Leeds, Birleşik Krallığın Nazi Almanyası tarafından 7 Eylül 1940 ile 16 Mayıs 1941 tarihlerinde bombalanması sırasında büyük ölçüde zarar gören ve suçun yoğun olduğu Londra'nın doğu yakasında suç işleyen çocuklarla çalışmıştı. İkinci Dünya Savaşı sırasında ve sonrasındaki görevlerinde savaş dönemi tahliyelerinin ve küçük çocukları ailelerinden ayıran toplu bakım evlerinin etkilerini gözlemlemiştir. Aynı zamanda hastanede tedavinin etkileri üzerine de çalışmış ve en kısa ayrılıkların bile anne babaların gece kalmalarına izin verilmediği için hastaneden ayrılmak zorunda kalması çocukların acılarını şiddetlendirdiğini görmüştür. 1940'ların sonunda Bowlby, çocukların davranış bozukluklarının infantil cinsel hayaller değil, ihmal, kötü davranma ve ayrılma gibi gerçek yaşam deneyimlerine bir tepki olduğu iddiasının bir sonucu olarak İngiliz psikanalitik topluluğunun istenmeyen kişisi haline gelmişti. Cesaretini yitirmeyen Bowlby, yaşamını günümüzde bağlanma teorisi olarak adlandırılan çalışmalarını geliştirmeye adamıştır. Güvenli bir temel. Bu dünyaya geldiğimiz anda varlığımızı duyurmak için çığlık atarız. Biri hemen bizimle ilgilenir. Bizi yıkar, kundaklar, karnımızı doyurur ve en iyisi de annemiz bizi tatlı bir tensel temas için kucağına ya da göğsüne yatırır. Bizler son derece sosyal canlılarız. Yaşamlarımız insanoğlunun oluşturduğu topluluk içinde kendi yerimizi aramaktan ibarettir. Büyük Fransız psikiyatrist Pierre Janet'in şu ifadesini çok severim. Her yaşam bir sanattır. Anlamlı olan her şeyi bir araya getirin. Büyüdükçe aşamalı olarak hem duygusal hem de fiziksel olarak kendimize bakmayı öğreniriz. Ancak kendimize bakımla ilgili ilk derslerimizi bizimle nasıl ilgilenildiğiyle alırız. Kendimizi düzenleme becerilerinde ustalaşmamız, bize bakan kişilerle ilk ilişkilerimizin ne kadar uyumlu olduğu ile ilgilidir. Anne babaları rahatlık ve güç kaynağı olan çocukların yaşam boyu süren avantajları vardır. Kaderin oynadığı en kötü oyunlara karşı bir tür tampon görevi görür. John Bowlby, çocukların yüzlerden ve seslerden etkilendiğini, yüz ifadeleri, duruş, ses tonu, fizyolojik değişimler, hareketin temposu ve başlangıç hareketlerine karşı son derece duyarlı olduklarını fark etti. Bowlby, doğuştan gelen bu kapasiteyi evrimin bir sonucu olarak görmüştür ki bu durum, bu çaresiz canlıların yaşamını sürdürebilmesi için esastır. Çocuklar ayrıca doğal iletişim sistemini geliştirebilecekleri belirli bir ya da birkaç yetişkin seçmeye programlanmıştır. Bu da temel bağlanma sistemini oluşturur. Yetişkin çocuğa ne kadar karşılık verirse çocuk da etrafındaki kişilerle o derece sağlıklı ilişkiler kuracaktır. Bowlby sık sık Londra'daki Regent's Park'a gider ve burada çocuklarla annelerinin arasındaki ilişkiyi gözlemlerdi.
Anneleri sessizce bankta oturmuş örgü örerken ya da kitap okurken çocuklar da etrafta dolaşırlar. Arada da omuzlarının üzerinden annelerinin kendilerini izleyip izlemediklerini kontrol ederdi. Ama annesi bir tanıdıkla karşılaştığında ve ayaküstü sohbete daldığında çocuk koşarak annesinin yanına gider, yakınlaşır ve annesinin hala kendisiyle ilgilendiğinden emin olmak isterdi. Bebekler ve küçük çocuklar anneleri kendileriyle tam olarak ilgilenmediğinde gergin olurlar. Anneleri görüş açılarından çıktığında ağlayabilirler ve avutulamazlar. Ama anneleri döner dönmez sakinleşir ve oyunlarına geri dönerler. Bowlby bağlanmayı çocuğun dünyaya adım atmasında güvenli bir temel olarak görmektedir. Sonraki 50 yıl boyunca gerçekleştirilen araştırmalar, güvenli bir limana sahip olmanın kendine güveni desteklediğini ve sıkıntı yaşayan kişilere karşı sempati ve yardımseverlik duygularını aşıladığını göstermiştir. Karşılıklı bağlanmanın yakın alışverişini geliştiren çocuklar, başkalarının da kendileriyle aynı ya da farklı düşüncelere ve duygulara sahip olabileceğini öğrenirler. Başka bir deyişle çevreleriyle ve etraflarındaki insanlarla uyumlu olurlar ve öz farkındalık, empati, dürtü kontrolü, öz motivasyon gibi daha büyük sosyal kültürün katılımcı bireyleri olmalarını sağlayan özellikleri geliştirirler. Bu özellikler bizim çocuk kliniğimizdeki çocuklarda ne yazık ki eksikti. 16. bölümün sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde uyumun dansı ile devam edeceğiz. Bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.